Bırakın şu mahalle yani işleri ya. Ya bizim hocalar da böyle ya. Eline gelen tweet atıyor. Eline gelen bilmem. Fuzuli milleti meşgul ediyor. Bilmem ne. Bilmem. Yani bizim İsmailağa hocalarında da çok var. Ha şimdi bizim bir meselemiz hakkında bir televizyon programına telefonda kaldı. O bir tweet attı, bu bir tweet attı. Boş boş işler. Kim kimi seveceğini bilmiyorum. Allah'ın dostları sevilecek, düşmanlarına buğz edilecek. Bütün ayetler, hadisler, sohbetlerimiz bunu söylüyor. Bunu bilmeyecek ne var burada ya? Yani klavye kahramanlığı bilmem ne. Adam efendim, yok bedel ödemeye hazırım, şehit olacağım, şudur budur, manyak manyak paylaşımlar ya. Yapmayın etmeyin. Hoca adamsınız. Medrese okumuşsunuz, fıkıh okumuşsunuz. Yazık size ya. Yazık size ya. İnsanlara faydalı ilimler verin ya. Faydalı ilimler. Ne bedel ödeyeceğim, şehit olacağım bilmem ne. Ne bir atmasyon ya, tutmasyon işler ya. Böyle yazılar yazılır mı ya? Kitteki ayet koy bir tane, hadis-i şerif koy bir tane. Allah'ın dostlarının sevilmesi hakkında, düşmanlarına buğz edilmesi hakkında. Ayet paylaş, hadis paylaş. Ne kendini şey öne geçiriyorsunuz ya? Sizin derdiniz nefsiniz ya. Siz Allah için iş yapsanız ayet hadis paylaşırsınız. Ne kahramanlığı yapıyorsunuz?